Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte meyveli tartolet tarifi yapacağız. Bunun için 150 gram margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı kadar da un kullandım. Bir paket de vanilya ekliyorum. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Elimize yapışmayacak şekilde hamurumuzu yoğurdum ve dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken muhallebisini yapalım. Bir tencereye 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 2,5 yemek kaşığı kadar da un ekledim. Bir paket de vanilin ekliyorum. Muhallebim piştikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi dinlenmiş olan hamurumu tartolet kaplarıma ceviz büyüklüğünde beze oluşturup güzelce açıyorum. Bu tariften 24-25 adet tartolet çıkıyor arkadaşlar. Hamurlarımı açtıktan sonra çatal yardımıyla küçük delikler açıyorum ki çok kabarmasını istemiyoruz hamurlarımızın. Soğumuş olan muhallebimi tartoletlerimin içine ekledim. Üzerine istediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.